Tamam oldu mı? işte tamam. Hayır dün kanalda ayarlı değil ama bu. Tamam. Bu da güzel çalıyor açılıyor bence ya. Aşkım ben çok yedim galiba karnım çok fena. Ama var ya mükemmel yemek yapıyor. Evet çok güzel, güzel, yemek. güzel yemek, Sen yemek, yapıyor, ya. Bana da yap. Aşk daha çok olsun güzel. ya aşk olsun sana geçen hafta çıkın fayetayı kim yaptı? Hadi. Ama <laughs> ne yapıyor bu adam ya? Tamam ya. Ne şimdi ya. geçeyim ben bu Sen adam acaba acemi... başımıza şey iş almayalım. Allah Allah. Şey, e, Ayşegül, ben akşam heyecan. sinemaya gidelim mi? Akşam sinemaya gidelim, Burak'ı da arayalım evet. diyorum akşam ben. Akşam Burak'ı da arayalım, Burak'ı da alalım. Yine Bak bak, Yine bu adam demir. bir şeyler yapıyor ama çözüldü mü Selektör falan yapıyorlar. ya. Boş Tanıyor olabilir misin adımı? Mi? Yok, tanımıyorum. İlk kez görüyorum adımı. Allah Allah. Neyse canım sakin ol. Allah Allah. Sen sakin ol. Tamam boş ben ver. Çekiyorum. Ne yapıyor ya? Çek bakalım hadi. Boş ver canım sen niye çek? Bakalım. Ya Allah aşkına biz ne çekiyoruz ki arada? Ben çekeceğim. Şey şu kamerayı kapatın. Tamam Sabah canım. Bir tamam. şey söyleyeceğim. Sen niye durdun? Devam edebilir misin lütfen? Hayatım lütfen ya. Ya bunu canım yapayım. korkma belki bir şey soracaktır. Bir şey vardı. Adam niye geliyor şimdi buraya? Ya nereden bileyim ben? Allah Allah. Of. Merhaba Hanım iyi günler. Kosif'ten Torto'dan geliyorum. Önünüzde gördüğünüz kırmızı BMW bir seri araç Sevgililer Günü hediyesi olarak sevgiliniz Murat Bey tarafından sizin için hediye alındı. <laughs> Nasılsın ya? Sizin, <laughs> Sevgililer Günü kutlu olsun. Şaka Merve. mı bu? <laughs> <Buyurun>. ya saçmalama <laughs> gerçekten mi? <laughs> Aşkım <Ay, gülüyor> ya teşekkür ederim. Allah'ım bir kırmızı evde. Bak plakayı gördün mü plakayı? Mı? Merve. 15 Merve. 15 gün başlamamışım. Aşkım seni seviyorum. Seni Merve. çok Merve. seviyorum. Merve. Seni çok seviyorum. Ay inanmıyorum. Sen sabahtan beri bu yüzden mi kamerayı evet, alıyorsun? Evet. Güle güle kullanacağım arkadaşım. <laughs> çok güzel Dikkat et. Çok Açamıyorum kamerayı. Yavaş kullan. Yavaş A kullan. Dikkat et. Çatlağa bakar mısın? Nasıl kaşıyor? Çatlağa <laughs> Totluğ <laughs> Ama yedi ya. biliyor musun? Bas bayağı yani.